Adalet Bakanı'nın yapmış olduğu konuşmada aslında bir detay var. O da 31 Temmuz yasasına biraz vurgu yapıyormuş gibi geldi bana. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Hemen o kısmı izleyelim.
10. Yargı paketinde Bazı düzenlemeler yapıldı.
Evet.
Orada sadece bu süreçle ilgili değil, tüm adli teşkilatımızı, milletimizi ilgilendiren ve ceza adaletini ilgilendiren hususlarla ilgili düzenlemeler de yapıldı. Tabii 11. Yargı paketine kalan bazı düzenlemeler de var. Onlar da yasama yılı Ekim ayında açıldıktan sonra meclisimizin gündemine gelecek. Milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz.
Burada Adalet Bakanı ilk defa 11. Yargı Paketi'ne atıf yapıyor. Ve orada ne diyor? İşte 11. Yargı Paketi'ne kalan hususlar var diyor. Ne kaldı ona? 31 Temmuz yasası kaldı yani. Adalet Bakanı bunun 11. Yargı Paketi'nde geleceğini ima ediyor aslında. Yani bundan bunu anlamak da herhalde bir polyannacılık değildir diye düşünüyorum. Bunun böyle olması lazım. Bundan bu anlaşılıyor. Çünkü 10. Yargı Paketi'nde en çok beklenen, kesin denilen Adalet Bakanı'nın 1000 kere söylediği mevzu 31 Temmuz yasasıydı. Onu yasa teklifinden çıkardılar. Ne oldu? 11. Yargı Paketi'ne geldi. İnşallah 11. Yargı Paketi de sonbaharda hemen getirilir. Hemen getirilir. Boş yere içeride tutulan kişiler, 2 senedir içeride boşu boşuna yatırılan kişiler bir gün, bir saat, bir dakika bile fazladan artık içeride kalmazlar inşallah. Sonbaharda bir şekilde gelir. Adalet Bakanı dediğinden ben bunu anlıyorum. Zaten Sayın Adalet Bakanı'nın söylediklerinden bir şey anlayabilmek için yani bir dakikalık videoyu yarım saat falan incelemek gerekiyor. Söylediklerinin içinden böyle cımbızla bir şeyler alıp yorumlayabilirsiniz anca. Onu da yorumlarsınız. Kesin diyemezsiniz. Hani daha önce de demiştim ya, bir sırrım olsun kesinlikle Adalet Bakanı'na veririm. Kimseye söylemiyorum. <laughs> Vallahi. Yani kendisi Allah'tan böyle hükümet sözcüsü falan değil yani. Muhtemelen şöyle yapardı, hani basın mensupları bekliyorlar. Sayın Yılmaz Tunç işte ne konuşuldu? Ne açıklayacaksınız? Dağılın, hiçbir şey yok falan derdi yani. Dağılın, önemli bir şey yok. <laughs> Der gönderir diye böyle bir sözcü olurdu. Dediğim gibi inşallah Adalet Bakanı'nın dediğini doğru yorumluyorumdur. Ve sonbaharda bu düzenleme gelir. Görüşürüz.